Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu ara yorgun, mutsuz bir dönemden geçiyoruz. Malum şap hastalığı. Ee, ilk önce düvelerimiz oldu. Önceki videolardan görebilirsiniz. Düvelerimiz atlattı şükür, kayıp vermeden. Sonra ineklerimize geldi. İneklerimize de birkaç hayvanda zorlandık ama genel itibariyle atlatabildik. Çünkü bu hastalık hayvanların canına mal olabiliyor. Ee, ineklerde can kaybı çok fazla oldu. Şimdi bizim buzağlarda da bu hastalık bulaştı. Çünkü bulaşması, bulaşmaması imkansız bir durum. Yani bu hastalık mutlaka değecek, değmeden gitmez. Ee, hepsi olmuş şu an ama yiyorlar. Sadece biraz bunun durumu kötü. Ee, azıcık yedi. Ateşi var. Güzel soğuk suyla yıkadık, ateşi düşsün, rahatlasın diye. Ağzına biraz dezenfektan sıktık. Ama onun dışında bir şey yapamadık. Bunlar danalık dediğimiz, yani kaldıkları yer biraz küçük olduğu için havasız ve hava da çok sıcak olduğu için şöyle buraya aldık. Zaten otlamaya çıkmıyor. Ee, burada serinlesinler diye buraya aldık. Şu an zaten hayvanın hal ve hareketlerini incelediğinizde hasta olduğu, keyifsiz olduğu belli. Salih hasta oldu. Diğer buzağlarımız bildiğiniz o sürpriz olan düvelerin yavruları. Onların durumu şu an iyi. Onlarda herhangi bir şey yok. Ama toprak yiyor onlar da. Onlara vitamin desteğinde bulunmam gerekiyor. Onlara da inşallah yarın hemen ilaç alacağız. İnşallah hastalığın onlara bulaşmamasını istiyoruz. Çünkü bu hastalık gerçekten çok ağır. Hayvanlarda kayba neden oluyor. Hayvancının belini kıran bir şey. Durumun ciddiyetini şöyle söyleyeyim. Belediyenin kepçesi yetişemiyor bu hayvanları, ölen hayvanların e, kuyu eşmek için. Her yerde hayvan ölümü var. Bütün köylerde. Ot altına seriyor. Bak yatacak şimdi. <clears throat> Yatıyor, orada da otunu yiyor. Rahatlık istiyor. Aslında altı da rahat. Topraktır ama tabi otun üstünde yatmak daha keyifli. Oğlum sen niye bu kadar hasta oldun ya?
Yani gerçekten şu an biz ne yapabildik? Ee, iki, iki pe-, padok şeklinde desek, hem düveler hem inekler, ikisinde de başarılı şekilde atlattık. Ne yaptık? Ee, ateşini düşürmeye çalıştık. Ayrıyeten e, kaba yemi yemediği için ilk zamanlar arpa kırması, e, arpa ununu sıcak suyla ya da kırmayı, işte güçten düşmemesi için böyle ek gıdalarla takviyede bulunduk. Bulunurken ben görüyorum çevremde durum atanlar da var. Böyle otu zorla ağzına sokuyorlar. Ben şahsen bunu yapmadım. Çünkü hayvan yiyebilse zaten yiyecek. Hayvanın ağzı zaten yara. Biz onu ah, iterken ağzına, ağzını da yara ediyoruz hayvanın. İyi zaten yara. Ateşini bu tetikleyen bir şey olduğunu düşünüyorum. Onun için hayvanı hiç zorlamadık. Öyle bir şey yapmadık. E şimdi buzağlarda aynı durum. Bunun ateşi biraz yüksek. Şimdi arkadaşlar yayladayız, uzak. Bunu öngöremiyoruz. Fazladan vardı ateş düşürücü ama bitti. Şimdi durmadan ilaç da almak istemiyorum açıkçası. Maddi olarak bizi de zorluyor. Ki çözüm de değil. Bak ne yapıyor bak. Ee, ateşini düşürmek için böyle soğuk suyla yıkadım. Şimdi burası zaten serin. Hah, dediğim gibi yattı uyanık. Ee, yani bunu yapabildim. Ee, başka ne yapmam gerekiyor? Ya da neleri yapmamam gerekiyor? Eğer yanlış şeylerim varsa ya da doğru şeylerim varsa bu konu hakkında gerçekten bilgi sahibi olduklarını düşünen ya da söylediklerinin işe yaradığını düşünen varsa tabii ki yorumda yazabilir. Yani biz burada bu çekimler yapıyoruz, biz bu işi biliyoruz, bu doğrudur mantığıyla gitmiyoruz. Yani senin doğrun gerçekten işe yarıyorsa onu da yaparız, sıkıntı yok. Eğer mantıklı gelirse neden olmaz? Mantıksız gelirse zaten yapmayız ama yorumunuz için de tabii ki teşekkür ederiz. İlgi alakanızdan dolayı. Şap böyle. Önceki videolardan ahırın ölçüleriyle ilgili baya bir yorum geliyor. Maliyetiyle ilgili yorum geliyor. Yani inanın ki hem tarladayız hem hayvanlarla. Yani çok bölündüm, yoruldum. Şu an makineyi beklediğim için bir mola gibi bir şey oldu. Bu fırsatı değerlendirerek geldim hayvanlara bakmak için. Bakın, fırsatı değerlendirerek hayvanlara geldim. Şu an hayvanlarla ilgileniyorum. Boşluk buldukça iş yapmaya çalışıyoruz. Diğer işlerimizi görmeye çalışıyoruz. Ee, onun için e, çok video atamıyorum ya da planlayarak ne hakkında daha detaylı, daha bilgili şekilde sizlere faydalı video çekmeye çalışıyorum ama yapamıyorum. Şu an telefonumu elime aldım. Durumumu size anlatıyorum. Yaşadıklarımı size anlatıyorum. Neler yapmam gerektiğini ya da neler yaptığımı size anlatıyorum. Bir şey üstüne koymuyorum. Neyse o, yalan yanlış bir şey yok burada.
Siz de ne düşünüyorsanız, tecrübeleriniz, bildikleriniz, benden daha iyi düşünmüş olabilirsiniz, benden daha iyi yaptıklarınız vardır. Olabilir. Bu benim zoruma gitmez. Yazın, paylaşın. Bilgi paylaştıkça güzel. Ben gerçekten görüyorum YouTube'da herkes video çekiyor. Sorun değil, çekebilir de. Hayvanın ateşi var, kendini oraya verdi. Ne diyordum? Aynen, herkes video çekebilir. Ama insan anlattıklarla yaptıklarla çelişmemeli. Paylaşımları samimi ve dürüst olmalı. Şeffaf olmalı. Ha, adam hayvan alıyordur, video çekiyordur, fiyatını söylemez. O, onu, yani o şey değil. Söylemeyebilir, o doğal bir şey. O çünkü o onun işi yani. Ya da rakamsal olarak size bilgi verirken onlar tam net vermeyebilir. Zaten e, rakamlar, veriler doğru bir şey değil arkadaşlar. Herkesin rakamı, matematiği kendine. Yani e, matematik değişmez ama sizin şartlarınız matematiği değiştirir. Onun için çok videoda anlatılan şeyleri kendinizde aynı şekilde olacak diye düşünmeyin. Hayvancılıkta kar zarar, beş hayvanda şu kadar kazandım diye başlıklar vardır. Sizin şartlarınız, sizin elinizdeki hayvanlar, sizin maliyetleriniz, sizin işçiliğiniz o anlatılan kişiyle aynı değildir. Ki adam para kazanmak için ya da YouTube'da ilgi görmek için, takipçi arttırmak için, videonun daha çok izlenmesi için saçma sapan başlıklar atabiliyor. Belki bizimki demem o ki YouTube'da, sosyal medyada ballandıra ballandıra anlatılan şeyler size umut olmaz. Size umut olan şey sizin alın teriniz, emeğiniz, hayaliniz, azminizdir. Başka kimse değildir. <clears throat> Şimdi ben geçen yıl barakada hayvancılık yapıyordum. Şimdi önceki videolarda görürsünüz. Yerine nasıl ahır yaptın değil mi? on numara. Ama bunun arkasında bir başarı var. Nasıl yaptık? Neyle yaptık? Bedavadan yapmadık. Zorlandık. Hem de çok zorlandık. Ama bir şeyleri yapabildiysek burada bir başarı var. Önceden video çekiyordum. Video çekerken hani biraz çekinik, e, çekimser şekilde iddialı konuşamıyordum. Çünkü diyordum ki ya ben bunları anlatıyorum ama daha ben beş tane hayvan saklıyorum. İşte barakada yapıyorum bir işi, bir düzenim yok, bir şeyim yok, sistemim yok. Hiçbir şeyim yok diyordum. Ben hani insanlara nasıl bilgi vereyim ki? Ben de yaşadıklarımı olabildiğince anlatıyordum. Ama iş şimdi biraz düşündüklerimi uygulamaya başlayınca ben de biraz iddialı konuşmaya başlıyorum. Ama benim hiçbir zaman iddiam ben bunu yaparım, onu yaparım, ya siz bilmezsiniz ben bilirim havası değil. Bir şey ben kafaya takarım, yaparım. Size de söylerim ben bunu böyle yaptım, böyle olabiliyor. Olur demem, olabiliyor.
Çünkü benim şartlarım sizin şartlarınız aynı değildir. Şartlar insanları çok farklı yerlere götürür arkadaşlar. Ama en önemlisi hayal edin, amaç edinin ve o hayalin peşinden gidin. Yoksa size hiç kimse bir şey vermez. Hayvancılık bakın güzel değil mi? Güzel. Kazanıyorsun da tabii ki kazanmaz mısın? Ama yeri gelecek kaybedeceğin zamanlar da olacak. İşte o zaman sabırla beklemen lazım. Finansman olarak kendini çeşitlendirmen lazım. Sepet yapman lazım. Çünkü bu durumda mesela şap oluyor. İnsanların çoğunun hayvanları ölüyor. Bu hayvan kama, kışlık kaba yemini nasıl tedarik edecek? Satamazsa hayvan. O zaman bitti. Ama finansman olarak sepet yapsa kendine, hayvanın yine elindeki kalan hayvanlar kalır yine. Gider kaba yemini de güzelce kapısına dizer. Bir dahaki yıl hayvan piyasası yükselir. İşte hayvanlar bir şeyler işi düz gider en azından. Bu sefer hayvan da satar. O sepetinden kullandığı parayı yerine koyar. Ayrıyeten sattığı hayvanların bir kısmına da kışlık kaba yemini karşılamış olur. Çünkü her zaman biz sezonluk iş yaparız. Her sezon her zaman aynı değil. Dalgalanma olur. Bir sezon yaz kurak geçer. Bir sezon hayvanlar hasta olur. Bir sezon e, hayvanların kısır kalır. Ya bir şeyler olur. Mesela bu yıl şap vardı. Bu yıl hem hayvanların süt verimi olmadı, olmadı. Hem hayvanlarda veteriner masrafı, maliyeti arttı. Hem de hayvanların can kaybı oldu. Önümüzdeki yıl artık ne olacak? Çünkü her yıl biz zorluklarla karşı karşıyayız. Ama finansmanı çeşitlendirirsen, biraz para trafiğini güzel kontrol etsen zorluklarla da geçebilirsin. Ama para trafiğini hiç gerçekleştiremezsen, güzel yönetemezsen, finansman olarak hiçbir şeye hazır değilsen en küçük bir şeyde bile tıkanır kalırsın. Her zaman kendini hazır tutman lazım. Nakit paran hazır olması lazım. Nakit değil altına yatır. Yine altından bozarsın, sıkıntı değil. Ama cebine o para girecek. Hemen ihtiyacın olduğunda altını mesela bozup kullanabilirsin. Götürüp de borsaya yatır demiyorum. Onlar <clears throat> ayrıyeten ihtiyacın olmayacağın paraları yatırman gerekiyor ki yükseldiğinde de istediğin, baktın yükseldi, bozdur. Orada seni sınırlandıracak bir şey olmaması lazım, yoksa kaybedersin.
Biz melezleme yapıyoruz. Şimdi melezlemede iddialı konuşamıyorum. Az önce anlatmıştım zaten. Konular böyle dağınık söylüyorum arkadaşlar. Çünkü planlama yapmıyorum. Konu konuyu açıyor, öyle gidiyorum. Haklarınızı helal edin. Şimdi melezlemede iddialı konuşmuyorum. Niye? Çünkü ben daha düzgün yapamadım. Öncesinde lumizin kullanmıştım. Lumizinler kurbanlığa verdim. Ama bir hani karkas kesim, onu ya da o tosunlar güzel beslemedim. Onun için e, bir kıyaslama yapamadım. Hatta onların lumizin tosunlardan iki tane e, yavru aldık. Bunlar da güzel, iyi. Şimdi üçü erkek zaten. Allah bir zarar vermezse bunları Eylül'de bir ay sonra yayla inince besiye alacağız. Bunlar anneleriyle beraber otlayacak. Diğer beş tane sürpriz olan buzağlarımız da yine anneleriyle beraber hem emecek hem otlayacak. E, bu yıl etçi simantel, şarole bu tohumlardan attık. Bir tane angus attık arkadaşlar. Suni tohumlamada sadece biri tutmadı. Angus tutmadı düveye. Sonrasında babam bir simental bir boğaya çektirmiş. Hani ben yine angus atmak istiyordum da babam maalesef öyle yapmış. Çünkü hayvan biraz ince yapılıydı. Hani angus atsaydık daha güzel olacağını düşündüm. Olmadı. Simental attı. Bakalım. Arkadaşlar bakın bakın. Hayvan zorla kalkıyor zorla. Tam gösteremedim size de. Adam tarlasını her şeyini bırakmış. Gelmiş hayvanlara. Bu hayvanlar şu an dağda otlaması lazım. Durum o kadar kötü. Ha, buradan rüzgar geliyor. Bu kapıyı kapatsam daha iyi olur. En azından hayvanlar serinler. Şu ağaçlar. <clears throat> Ha bir de <clears throat> yorumlarda arkadaşlar hangi konularda nasıl video çekmeliyim, eleştirdiğiniz noktalar varsa tabii ki de eleştirebilirsiniz. Sıkıntı yok. Sadece saygı ve sevgi olsun. Sevgi de olmasına gerek yok. Saygı olsun yeter. Şunu videoyu durdurmam lazım. Şunu şöyle yaptım ki buradan bir hava gelsin. Çünkü burada kapalı. Yüksek bir yayla arkadaşlar, yani rakım yüksek, iki binin üzerindeyiz ama boğucu bir hava var. Yani biz yaylada bu kadar kolay kolay sıcak bir hava yaşamıyorduk. Ama rüzgar var. Ama kapalı alanlar daha sıcak, boğucu, rüzgar yok çünkü. Suyu var, içtiler. Otunu koyduk, hani yeşil ot. Dağdan biçtiğimiz ot arkadaşlar. Yesinler. Allah'tan hayırlısı diyelim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olunuz.